Manyetik sensör bağlantısı YouTube Elektrik Eğitim kanalında bulabilirsiniz. Elimizde Festo marka pistonlara kullanılan manyetik sensör mevcuttur. Sensörde ise 3 tane kablomuz mevcuttur. Kahverengi, mavi ve siyah kablolarımızdır. Kahverengiye güç kaynağından eksi voltu, maviye ise güç kaynağı 0 voltu veriyoruz. Bizim sensörümüz artı çıkışı verdiğinden dolayı rölenin A1'ine siyah kablomuzu bağlıyoruz. A2'sine ise 0 voltaj bağlantısı yapmaktayız. Rölenin COM ve NO kontaklarını kullanarak şurada görmüş olduğunuz kırmızı lambayı bağladık. Röle çektiği zaman kırmızı lambamız yanacaktır. Sigortayı kaldırıyorum. Kaldırdığımızda sensör manyetiği gördüğü zaman çıkış verecek ve lambamız yanacaktır. Piston ilerideyken bizim sensörümüzü ayarladığımız zaman üzerindeki manyetik ileri gelecek ve bu şekilde ileride olduğunu görecektir. Geriye gittiği zaman ise sensör manyetiği görmeyecek ve lambamız yanmayacaktır. Yani pistonu geride olarak görüyoruz. Detaylı bilgiler YouTube Elektrik Eğitimi kanalı.